Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Daha önce sizlere yumurtanın botoks etkisi ile ilgili bir video paylaşmıştım sizlerle. Şimdi de yumurta ve saç sağlığı, saça faydalarından bahsedeceğim. Çünkü bugünkü videomda yumurta kompleksi yapacağız saçlarımıza. O kadar güzel faydaları olacak ki. Şimdi yumurtanın saça faydalarından birazcık bahsedelim, dillendirelim. Yumurta saç dökülmesini nasıl önler ya da nasıl saçların daha hızlı uzamasını sağlar gibi sorularınız varsa beni izlemeye devam edin. Şimdi cevabı size geliyor. Sağlıklı, uzun ve hacimli saçlar çoğu zaman hepimiz için ulaşılamaz bir rüya gibi görünebilir. Bu durum dökülmeye meyilli, kırılgan ve çabuk uzamayan saçlara sahip olanlar için çok daha üzücü bir durumdur. Peki doğal bir yöntem ile saç sağlığınızı güçlendirmek ve daha hızlı uzatmasına katkı sağlamak ister misiniz? Yanıtınızın evet olduğunu duyar gibiyim arkadaşlar. O zaman beni dinlemeye devam edin. Protein deposu yumurta beslenme rutinimizin vazgeçilmezleri arasında. Faydalı içeriği sayesinde birçok rahatsızlığa iyi gelebileni, tok tutma özelliği ile hemen her diyette kolaylıkla eşlik edebilen bu mucize besin saç sağlığına da olumlu yönde etki ediyor. Proteinin yanı sıra B kompleks vitaminleri, özellikle biyotin içeriyor arkadaşlar. Ve minerallerle de güçlendirilmiş olan yumurta saç dökülmesiyle baş etmekle kalmıyor. Aynı zamanda da saç büyüme hızına destek oluyor ve yeni saçların büyümesi için de önemli rol oynuyor. Her ne kadar çiğ yumurtayı saça topikal olarak, yani direkt hani uygulamak kulağa hoş gelmese de elde edeceğimiz faydalar buna değer olduğunu unutmayın. Ki bir de arkadaşlar lise yıllarında yumurta atmıyor muyduk? İşte. Şimdi gelin detaylara bakalım. Birazcık detaylandıralım değil mi? Saçları daha hızlı uzatabilir. Saç gıdası olarak işlev gören yumurta düzenli kullanıldığı takdirde içeriğindeki bol miktarda protein ve faydalı bileşikler sayesinde sağlıklı bir şekilde saçların uzamasına ve yeni saçların çıkmasına katkı sağlar. Saç dökülmesini frenler. Yumurtanın içerisinde bulunan bileşikler saç derisini uyararak ve besleyerek saç köklerinin güçlenmesine yardımcı olur. Düzenli kullanımda saç dökülmelerinin önüne büyük ölçüde geçilebilir.
Saç esnekliğini arttırır. <clears throat> Yumurta sarısı saçlarınızı nemlendirmeye ve elastikiyetini arttırmaya yardımcı olan biyotin açısından oldukça zengindir arkadaşlar. Yıpranmış saçları onarır. Yumurta içeriğindeki faydalı yağlar ve protein sayesinde hem saç dokusunu iyileştirir hem de özellikle saç uçlarında kendisini gösteren rahatsız edici kırıkları onarır. Saçlara parlaklık kazandırır. Yumurta beyazında bulunan proteinler saçlarınızı beslemeye ve sağlıklı bir parlaklık kazandırmaya yardımcı olabilir. Yapısal hasarı iyileştirebilir. <clears throat> Yumurtalardaki protein saçınızın yapısındaki hasarlı keratin boşluklarını yeniden oluşturmaya katkı sağlayarak hasarın giderilmesini sağlayabilir arkadaşlar. Şimdi ben sizlere iki tane maskeden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Yumurta ve zeytinyağı ile yapacağımız bir maskemiz var. Haftada iki kez uygulayabiliriz. Bu da aynı şekilde saçlarımıza çok güzellik sağlayacaktır. Ve şöyle bir şey var. Zeytinyağı da cansız ve donuk saçların ipek gibi parlak olmasını sağlayabilir. Yumurta ile birleştiği zaman zaten ipeksi bir dokunuş ve güzel bir saç, kalın telli saçlar elde edebiliriz. Ve arkadaşlar şimdi gelelim, ben buraya bir de malzemeler saydım değil mi? Ha, zeytinyağı ve yumurtayı kullanırken de arkadaşlar şöyle bir şey var. Saçınızın miktarına bağlı. Yani eğer çok sık bir saçınız varsa ve çok dökülüyorsa mesela 2 yumurta veyahut da 3. Hani yumurta sizin o tamamen saçınıza bağlı bir şey. Zeytinyağı da 1,5 yemek kaşığı veyahut da 2 yemek kaşığı dökebiliriz ucuz yollarla. Ve şimdi gelelim, ben bugün sizlere yapacağım gerçekten bir kompleks yapacağım size. Evigen kullanacağım ampul, Bemix ampul, Redox C ampul ve Bepanthen ampul kullanacağım arkadaşlar. Bu ampullerimizi eczaneden rahatlıkla reçetesiz bir şekilde alabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar hepsinin içinde zaten 5'er tane ampul bulunmakta. Evigen ampul ne işe yarar? E vitamini içeren bir ilaçtır arkadaşlar. Zaten ülkemizde de hani yaygın olarak saç ve cilt bakımında da kullanılabilen bir ilaçtır kendisi. Hücrelerin onarılması ve yeniden yapılanmasında faydalı etkisi vardır. Ve arkadaşlar bu bakımda, ya bunu bakımda kullandığımız zaman bize nasıl bir etki yapacak? Yeni saçların oluşmasını destekliyor. Saç köklerini besliyor. Saçlarımızın dökülmesini azaltıyor. Daha canlı ve parlak olmasını sağlıyor.
Evet. Bemix ampulümüzden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bemix ampulümüzün içinde yine 5 adet var ve içeriğinde B1 vitamini, B2, vitamin B6 yönünden oldukça zengin. Kurumalardan kaynaklanan kabarmaların önüne geçer. Saçların daha canlı görünmesini sağlar. Saçları güçlendirerek yıpranmalara karşı korur. Saçların hızlı uzamasına destek olur. Saçların vitamin ihtiyacını karşılar arkadaşlar. Ve tabii ki C vitamini, Redox C. Gene içinde 5 ampulümüz var. Ama bildiğiniz bir C vitaminidir arkadaşlar. Ve tabii ki bunu çok fazla uygulamamak gerekir. C vitamini saça faydaları nelerdir? C vitamini saç köklerini besleyen, saç derisinde en çok kan dolaşımını hızlandıran, kan taşıyan kılcalların tüm çalışmalarını desteklenerek saç kökleri beslemekte ve böylelikle saçların daha kısa sürede dökülmesinin önüne geçmekte. Saçların beslenmesini sağlar, saç kırılmalarına engel olur. Saç uçlarına dahi beslenmesi sağlayarak saçları güçlendirir arkadaşlar. Mat saçların daha parlak olarak berrak ve net bir görüntü elde etmesini sağlayan C vitamini saçların kolay şekil almasını sağlar ve nemlendirici özelliğe sahiptir arkadaşlar. Gene geldik buna, C vitamini. Güneş ışınlarının zararlı etkilerinden cildi korumakta olup hava kirliliklerine, saç boyası gibi kimyasallara karşı saç köklerinizdeki yeni genç saç hücrelerinin çoğalmasını hızlandırır. Ve gene arkadaşlar gene C vitamini güçlü bir bağışıklık sistemidir ve saçların daha uzun ömürlü olmasını sağlayarak bağışıklık kazandırırken bu kepeklenmeyi önleyici, dökülmeyi engelleyici ve aşırı kire karşı koruyucu bir önlem anlamına gelmektedir. C vitamini saçların daha çok ve kısa sürede uzamasını sağlamaktadır. Bu saçları besleyici etkisi sayesinde meydana gelmektedir arkadaşlar. Tabii ki bir de bir notum olacak size arkadaşlar. Saç köklerini etki eden C vitamini doğrudan saç maskesi olarak kullanırken aşırıya kaçmamamız gerekiyor. Çünkü aşırı miktarda limon asidinin saç köklerindeki beyaz segmentleri harekete geçirerek saçları beyazlatma riskinin olduğu yapılan araştırmalarda görülmektedir. Bu bilinmektedir arkadaşlar. Ama oldukça faydalıdır. Çok kullanmayacağız zaten arkadaşlar. Biz birer ampul alacağım ben bunların içinden. Ve geldik Bepanthen ampulün faydalarına.
<coughs> Değerli vaktinizi alıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın ama bu bilgileri size vermek zorundayım. Bepanten ampulün faydaları. Saçlarda harika etki yaratan bu ilacın faydaları: saçları onarır, saç diplerine bakım yapar. Bu sayede saç dökülmesini önler, saçların canlı ve gür olmasını sağlar. Saç kırıklarını önler, cildin onarılmasını sağlar, çatlak ve yaralara iyi gelir, saçları kökten uca besler. Arkadaşlar ben bunları hem zaten söylüyorum. Şöyle bir şey var. Biz Bepanten, Evigen ve Bemix'ten de şampuanlarımızın içine kullanabiliriz. Şampuanlarımızın içine kattığımız zaman uzun süreli bir etki, bakım yapmış oluyoruz zaten. Ama sizden ricam, eğer şampuanlarda kullanacaksanız Evigen'den bir ampul, Bemix'ten bir ampul, Bepanten'den 2 ampul. Duşa girdiğimiz zaman hem saçımıza hem de vücudumuza E vitamini, B vitamini ve gene güzel bir şekilde vitaminlerimizi vermiş olacağız. Hem vücudumuza, cildimize hem de saçımıza faydası olmuş olacak. Evet arkadaşlar, ve özellikle Bepanten'in hani hepsinde zaten var. Hızlandırdığı için 10 günde 1 santim gibi bir uzatma özelliği mevcut. Yapısında bulunan Dexpantenol ilaç saç ile saç köklerini ve saç tellerini besleyen Bepanten ampul saçlara uygulandığında pantotenik aside yani B5 vitamine dönüşür arkadaşlar. Böylelikle saçlar için bir besin kaynağı olur ve onlara direnç kazandırır. Saçların çevresel faktörlerden zarar görmesini engelleyen B5 vitamini tam anlamıyla saçlar için koruyucu bir kalkandır arkadaşlar. Öte yandan saç derisinin tahrip olmasını da önleyerek kepeklenme ve saç derisindeki yaraları da giderir arkadaşlar. Saç derisini besler, kuruluk, kaşıntı ve kızarıklık gibi sorunları yok eder, saçların zayıflamasını engeller, saçlara direnç kazandırır, saçlar üzerinde iyileştirici etki gösterir, saç köklerini besleyerek saç dökülmesine mani olur, parlak ve hacimli saçlara kavuşturur. Bepanten ampul kullanmaya devam ederseniz kırılgan saçlar diye bir sorununuz olmaz arkadaşlar. Saçlara dipten uca bakım yapar, saçları nemlendirir, incelmiş saç tellerini kalınlaştırır ve hacimli bir görünüm verir. Saçlı deriyi güçlendirerek saçların yıpranmasını engeller, kepek, saç kırılmaları ve dökülmeleri gibi Onlarca soruna çare olur. Onlarca sorunu giderir arkadaşlar. Saçların sağlığını korur. Saçlı derinin deforme olmasını önler. Pullanma, kabuklanma ve egzama gibi saç derisi problemlerine de faydalıdır arkadaşlar. Şimdi bu kadar bilgi zaten saydık değil mi arkadaşlar? Ha bir de bizim bunların içinde argan yağımız ve Hint yağımız da vardır. Hani bunlar zaten genelde saç bakımında da kullandığımız yağlardandır. Argan yağı da hani belki bilirsiniz belki bilmezsiniz bilmem ama Fas'ta yetişen Arganya sponsa isimli ağacın fındık büyüklüğündeki meyvelerinden elde edilen bitkisel bir yağ. Bu yağ oleik ve linoleik asit başta olmak üzere yağ asitlerini içerir. Tokoferol yani E vitamini, fenol, karoten, skualen diğer temel bileşenleridir. Evet arkadaşlar, bilgileri vermek istedim. Yani sonuçta hiçbirimiz ezber bir şey yapmaya gerek kalmadan biraz bilgimiz olsun. Öyle değil mi? Ha, gelelim bunu nasıl yapacağız? Şimdi arkadaşlar az önce de bahsettiğim gibi bir adet Evigen ampul aldım. Bir adet Bepanthen ampul aldım. Bir adet Redox C ampul ve bir adet Bemix ampul. Dediğim gibi arkadaşlar şampuana katacaksak eğer Bemix bir ampul, Bepanthen 2 veya 3 ampul, Evigen'den de gene bir ampul olmak üzere katıp bakımımızı çoğaltabiliriz arkadaşlar, sıklaştırabiliriz. Evet arkadaşlar, bunları kırarken tabii ki öncelikle her zamanki şeyimiz yumurtayı bir kıracağız. Yumurtayı kırdıktan sonra bir çırpma işlemimiz olacak. İki yumurtayı da ben direkt uyguluyorum. Ve ufak bir gürültüm olacak. Sizlerden çok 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 özür diliyorum. Kusuruma bakmayın. Evet arkadaşlar.
Yeniden takacağım tabii ki de. Bakın arkadaşlar, bu ampullerin şurada açma noktaları var. Buradan iteklediğimiz zaman çok rahat bir şekilde ampulümüzü kırabiliyoruz ve gördüğünüz gibi içine boşaltıyorum. Bu maskeyi de arkadaşlar 10 günde veyahut da saçlarınızın durumuna göre ilk etaplarda haftada 2 kez yapabilirsiniz. Ama saçlarınızı toparladıktan sonra 10-15 gün, ayda bir veya 2 kere. Fazlasına ihtiyacımız olmayabilir. Ama zararı da yoktur zaten arkadaşlar. Hani bunu da belirteyim dedim. Evet, bunu da kırdım. Geldik Bepantolümüze. Gene bunun da mavi bir açma yeri var. Önden yumurtayı çırpma sebebi yumurtanın içindeki bileşenleri elde etmek, bir çıkartmak. Karışımı daha kolay, daha rahat olabiliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu da döktüm. Biraz da Hint yağı alacağım. Geldik bunların miktarlarını tabii ki. Kaşım zaten burada. Arkadaşlar bir yemek kaşığı. Argan yağından da gene aynı şekilde alacağım. Zaten açıkmış. Evet arkadaşlar. Bundan da bir yemek kaşığı aldım. Evet. Katmam gereken malzemelerim bu kadar arkadaşlar. Ve gene ufak bir gürültü yapacağım. Ve bu karışımı tam olarak yapacağım ki bakım kompleksim hazır olsun.
Ve hepsi bu kadar. Evet arkadaşlar. Bana teşekkür edeceğinizin farkındayım. Biliyorum. Hiçbir zararı olmayan, zarardan çok faydası olan bu bakım kompleksini yaptıktan sonra bana gerçekten teşekkür edeceksiniz arkadaşlar. Ha, bu kürümüzü, bu kompleksimizi saçımızda 1-1,5 saat tutacağız. Fazlasına ihtiyacımız yok. Ha, yumurta hariç eğer şu malzemelerle, yani bu ampullerle yapacağınız bir şey varsa, sadece bunları kullanayım derseniz arkadaşlar, bunları da 3 saat kadar yani saçımızda, başımızda tutmamız yeterli olacaktır. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, beni izlemeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.